Aa,
Vallahi şu köyde kim şu köyde kimse yok ya.
sabah olmuş ya Allah'tan.
Canım sıkılıyor. Ana sen kimsin?
Benim. Lan sen kimsin la?
Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen, sen yeni mi taşındın köye?
He la. Şuradaki ev benim. Bu da banka açtım buraya la.
Bakayım. Hmm. Aa, bu evde benim bak.
Neredeki ev?
Gel bak.
Ha, buradaki mi?
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Abi.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek
Ha?
Ya, aa. Evlerimiz aynı. E, dükkanlarımız da aynı, gel.
Dükkana geleyim bakalım. Senin dükkan nasıl la?
Gel bakayım.
Senin dükkan nerede?
Gel buraya. Gel sen diyorum, gel.
Vereyim.
Gel burada.
Şuradaki mi?
Gel bak. Burada. Buradan istediğini. Bak. Burası da benim yerim.
Aa.
Burada neredeyse şey satılıyor.
Şu ekmek kaç T L?
Bir, bir, bir T L. Yani bir elmas.
Tamam bir iki üç tane alayım.
Vallahi sadece bir tane var, özür dilerim. Şaka şaka. Kaç tane istiyorsun?
İki tane.
Gel şu sandığa koyayım da. Al sana bir, iki tane. Üstüne çıkma sandığın. Açamıyorum. Hı.
Bir iki. İki elmas indireyim.
Hayır, tamam. Elmasımı istiyorum.
İndirdim la.
Emir.
<laughs>
Yalan, hırsız var.
Oğlum elmas yok bende, gidip evde getiriyorum.
Takip edeceğim.
Dükkanıma gidip lazım. <laughs>
Eee. Ödemezsin döverim. Ödemezsen şu okla senin kafana geçiririm valla.
Lan.
Haydi iki elmasımı ver.
Bir, iki.
Ver lan.
Attım lan.
What lan? Cebine sıkıştırma yoksa. Tamam hadi git. Döv. Fakir face yok. Hiçbir şey yok daha. Çatıma çıkayım azıcık ben.
İnce. Aa.
Komşu. Ne yapıyorsun?
Ay çıkamıyorum lan çatıya.
Komşu. Komşu. Ne yapıyorsun?
Lan çıkamıyorum lan çatıya.
Dur geliyorum. Bekle. Sana kurtaracağım oradan.
Çıktım lan.
Çıktın mı? Tamam. O zaman hazırla.
<laughs>
Aa, aşağı düşüyorum.
Komşu ne dedi komşu? Ne yapıyorsun komşu?
İyi komşu, sen ne yapıyorsun?
He, oturuyor.
Aa.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek sepetine girin.
Komşu neredesin lan?
Komşu neredesin? Komşu. Hı. Komşu bir anda hayır bembeyaz oldu, korktum. Bankanın oraya gidiyorum ben. Hubaley. Bankanın oraya gel.
Ne geliyor?
Bak buradayım. Atlayabilirsin. Hadi. Selam. Ben ağacın üstüne bir yere çıkayım da. Ne haber?
Bankanın üstünde, ağacın üstünde. Ağacın üstünden hayır.
<laughs> Bir şey oldu komşu.
Lan lan komşu kaç.
<gasps> Komşu. Evinin ağzını ettiler. <laughs> Evinle bankan gitti.
Komşu.
Ne oldu? Hop. Ben de düştüm.
Komşu evimin ağzını etti.
Bir şey olmaz lan. En fazla ağlar.
<laughs>
Tamam tamam dur yardım edeyim, dur ağlama. Komşu sana para lazım komşu.
Ay ya fakiri.
Yalan anlatma lan. Elmazlık yapmış. Evet. Oğlan.
Sen nerede gitmiş?
Bu bana değil ki senin bankan.
Vallahi de.
Valla. <laughs> Salak.
Banka.
Bankanın ağzına sıçmışlar.
Banka gitmiş, banka gitmiş, banka gitmiş.
Kanka yapacak bir şey yok. Ben şuradan bir blok alayım da geliyorum.
Banka.
Komşudur komşu. Komşu senin adın ne bu arada?
Benim adım Emir.
Belki de Abdülkafa Geylana. <laughs> Abdülkafa şaka.
Bunu kim koydu la?
Sen koydun ya gerizekalı. Komşu gerizekalı.
Sen koymuşsun, yalana bak.
He ben koydum. <laughs> Çekilsene oğlum.
Lan ben gideyim evimde yatayım.
Ben de uğraşmam, bana ne yani. Çocuğa iyilik de yapmıyor gidiyor. Beni çalıştırıyor kendisi çalışmıyor. Gel bana.
Burası benim evim ya.
Ee,
Evimin büyüktür.
ne?
Evin adına.
<laughs> İyi yok. Şuradan aya bak aya. Aya, aya, aya. Güneş batmış. Acil şuradan ayımızı izleyelim. Aya.
Artık yatsana.
Uykum yok ama. Uykum varmış tamam. O üstünde bir.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek sepetine girin. Semtinizin en iyi burgercilerini
Gir, acıktım acıktım.
Komşu yatıyoruz komşu. Komşu uyudun mu? Komşu.
Üşüdüm komşu, uyudum.
Komşu da komşu. Koldu gel gel.
Komşu bana biraz daha yemek. Ekmeğim var, iki tane yerim.
Ahmam yok.
Hani benim ekmeğim yok.
Doydum canım, doydum canım. Şimdi gider dükkanda beleş bir tane ekmek alır.
Benden.
E, yok sen kendi dükkandan. Beleş ekmek alırsın.
Ben kendi tarla...
Lan yine patladı.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim.
<laughs> İyi oldu. Ben kendi iki tane tarlamdan topluyorum buğdaylarımı, sonra gidip onlardan ekmek yapıyorum yani. Sen de git tarlaya sahiplen.
Ya of. Komşu yeter değil mi?
Komşu vallahi sana düşman olmuşlar. <laughs>
Of.
Ne ağlıyorsun komşu ya?
Komşu evimi hep benim o evimi patlatıyorlar. Komşu seninkini
Komşu sen bebek misin?
patlatıyorlar.
Aa öldün.
Kim öldü?
Ağlayarak öleceksin yani. Basbayağı. Hayatı ölerek mi bitirmek istiyorsun komşu? Çok saçma bir cümle kurdum daha yeni. Hayatı ölerek mi bitirmek istiyorsun? Çok güzel bir cümleydi. Çaktırmayın. Tamamdır, ben tarlamı topladım. Şimdi gidelim. Bir sürü elmasımı koyarım sandığıma. sekiz tane lazım var. Çok fakirim. Çocuğa dedik fakir zengin misin diye biz fakir çıktık. Şu zümrütleri bize koyayım. Şu zümrütleri çevireyim bir tane dokuz zümrüte. Oh. Canıma da değsin. Değsin.
Bankada gitmiş.
Çaktırmayın. Çok zengin. Emir o kadar elmasım altınım var ki sana göstereyim mi, evime gel. Ama çalmayacağına söz ver. Elmaslarımı çalmayacağına söz ver. Tamam.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman yemek
Komşu. Komşu. Oğlum evi yakıp yıkmışsın ya. Bana niye vuruyor? Salak komşu. Komşu sana bir şey diyeceğim. Eğer benim elmaslarımı falan çalmazsan sana gizli sandığımı göstereceğim. Söz de hiç gizli sandığımdan elmas falan çalmayacağını.
Söz.
Söz verdim bak.
Söz.
Çalarsan yorumlarda vallahi çok fena gelirsin. Gel evime. Ama bak çalarsan seni döverim.
Tamam.
Gel. Geldin mi?
Geliyorum.
Gel.
Gelemiyorum.
<laughs> Gel.
<laughs>
Geldin mi?
Hı.
Bak gizli sandığım burada.
Ee?
Şaka yaptım, gel.
Bak gizli sandığım içine. Buraya da bir çukura bak.
Eee.
Çalamayacağına söz verdim bu arada.
Söz.
Çalarsan seni yorumlarda yerler ona göre. Komşu da komşu. Sen nasıl bir komşusun? Komşunun çatısına çıktık. Şimdi bankanın çatısına çıkalım.